Merhaba gençler. Bugün Tıkır Tıkır TYT kampımızın 8. günündeyiz. Bugüne kadar işlediğimiz konulardan karma soru çözeceğiz. Yani pist alanındayız. Piste gireceğiz. Hadi bakalım ilk sorumuza başlayalım. Şimdi birinci soruda şu diyor. Aşağıdaki boş karelere birer sayı yazılacaktır. Karelerden ikisini 19 ve 51 şekildeki gibi yazılmıştır. Her karedeki sayıdan hemen sağında bulunan karedeki sayı çıkarıldığında elde edilen sayılar değişmemektedir. Yani ben bundan bunu çıkardığımda, bundan bunu çıkardığımda sonuç değişmiyorsa buradan ne anlarım ben? Aradaki fark sabitmiş. Yani ben mesela x ekledim, buraya geldim, x ekledim, buraya geldim, x ekledim, x ekledim. Yani 19'a 4x eklediğimde kaç oldu? 51 oldu. Buradan 51'den 19'u çıkardığımda kaç ediyor? 32 mi ediyor? Evet. 4x 32, x de buradan kaç oldu? 8 oldu. Demek ki aradaki fark kaçmış? 8'miş. Bana diyor ki yazılacak bu kareler içerisine yazılacak sayılardan en küçüğü kaçtır diyor. O zaman 8'i çıkardığımda buraya da ne olacaktır? 11 yazılacaktır diyorum. Cevabım Bursa. Evet, ikinci sorumla devam ediyorum. Aşağıda kibrit çöpleri kullanılarak belirli bir düzende oluşturulmuş bir şekil verilmiştir. Bir örüntü sorusu, ardışık sayılarda hani bu şu sonlu toplamlar, terim sayısı vesaire örüntü sorularında ne yapıyorduk? Bunları kullanıyorduk. Şimdi diyor ki oluşturulan şeklin en alttaki satırında dikey duran toplam 20 kibrit çöpü olduğuna göre tüm şekildeki toplam kibrit çöpü sayısı kaçtır? Şimdi bakayım ben üst satırda kaç tane var? 3 tane kibrit çöpü var. 2 dikey, bir yatay. Üst satırda 3 tane. İkinci satırda 3 dikey, 2 yataydan 5. Bak yatay sayısı dikkat ettiysen dikey sayısından 1 eksik. Bir sonrakinde 4 dikey 3 yataydan 7, böyle böyle gidiyor. En son satırda da 20 tane dikey varmış. O zaman 19 tane de yatay var. Toplam kaç oldu? 39. Şimdi buradan sana hani aklına ne gelmesi lazım? Şu toplam formüllerimizin tek sayılarla ilgili olanı vardı ya. Neydi o? 1, 3, 5, 7 nokta nokta 39. Burada mesela 1 de olmuş olsa biz bunu ne yapıyorduk? Tek sayıların toplamında sondaki terimi 2n eksi 1'e eşitliyordum. Buradan n kaç çıkıyor? 20 çıkıyor. Peki sonuç ne oluyordu? Terim sayısıydı bu 20. Terim sayısının karesi yani 20'nin karesi oluyordu. 20'nin karesinden 400 çöp derim. Ama ben bu 1'i sonradan ekledim. O zaman ne yapmam lazım? 1'i de çıkarmam lazım. 400 eksi 1'den cevabım ne olmuş oluyor? 399 olmuş oluyor. Evet, üçüncü sorumla devam ediyorum.
Üçüncü sorum bir teklik çiftlik sorusu. Ne yapıyordum? Teklik çiftlik sorularında üstler pozitif tam sayıysa direkt onları siliyordum. Peki bunun sonucu çiftmiş. M artı T çarpı N çift. Şimdi hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi ben onu şuraya birazcık daha net bir şekilde alayım. M artı T çarpı N çift. Şimdi öncülleri incelemeye başlayalım. Ne diyor? M tek ise N artı T çifttir. Şimdi M'yi tek alayım. Sonucun çift olması için buranın ne olması lazım? Tek artı tek çift. Yani şuranın tek olması lazım. Çarpımda sonuç tekse ayrı ayrı tek oluyordu. O zaman T de N de tek. Yani doğal olarak T artı N ne olacak? Çift olacak. Her zaman doğrudur. Bir tamam. Şimdi şuraları biraz temizleyelim. Tık tık tık. Evet. Şimdi diyor ki bu sefer T tek ise M tektir diyor. Hemen bakalım. T'yi tek alayım. Şimdi illa M tek olmak zorunda mı? Mesela bakayım. M çift olsa, hani her zaman doğrudur deyince ben birazcık da tersini düşünüyorum. M çift olsa sonucun çift olması için burayı çift yapmam lazım. Ben N'yi de çift alsam bak yine sonucu sağlayabiliyorum. Demek ki illa doğru olmak zorunda değil. 2'yi eledim. Şimdi 3'e bakalım. N artı T tekse N artı T tek olması için ya çift tek ya da tek çift olması lazım. Çift tek de olsa tek çift de olsa çarpımları ne olacak? Çift olacak. Tamam. Sonucun da çift olması için M'nin ne gelmesi gerekiyor? Çift gelmesi gerekiyor. Burada da zaten öyle demiş. Cevabım da nedir diyorum? 1 ve 3'tür diyorum. Tek ve çiftlik sorularına çok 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 çalışıyoruz. Mutlaka çıkıyor her yıl. Peki dördüncü sorumla devam ediyorum. Bölme sorularında ne yapıyordum? Bölme ve eşittir varsa hemen bir içler dışlar çarpımı yapıp eşitliğe dönüştürüyordum. Yapalım o zaman. Ne diyor? 5x artı 4y eşittir 5z artı 5. Şimdi bana diyor ki hangileri her zaman doğrudur? Önce ben bir bildiklerimle alakalı buraya bir işlemler yapayım. 4y her zaman çifttir. Y ne olursa olsun 4 ile çarpıldığı için. 5 de tek. Tamam. Şimdi bak benim işim kimde bitiyor? X ve Z'de. X çarpı Z çarpımı tektir diyor. Düşünelim. Tek olması için bunların ikisi de tek. Eğer bu da tek, bu da tek olursa bu eşitlik sağlanır mı? Sol tarafın toplamı tek oluyor, sağ tarafın toplamı çift oluyor. Olmadı bak. Ben bunu eledim. 1'i eledim. Hemen A gitti, E gitti.
X artı Z toplamı tektir. X artı Z toplamının tek olması için zıt karakterli olması lazım. Yani biri çiftse biri tek, biri tekse biri çift olması lazım. O zaman atıyorum bu çift bu tekse ne olacaktır? İki tarafta çift olur. Tam tersini düşünelim bir de, her zaman da her şeyi düşünmek zorundayım. Bu tek bu çift olsa sol taraf tek sağ taraf tek, her türlü eşitlik sağlanıyor. Tamamdır diyorum. 2 de her zaman doğrudur dedik. Şunu eledik. Şimdi bakıyorum üçüncü öncülüme. X tek ise Z çifttir diyor. X'i tek alırsam sol taraf ne olur? Tek olur. Z'nin de ne olması lazım? Çift olması lazım ki sağ tarafta ne olsun? Tek olsun. O zaman 3 de doğrudur diyorum. Cevabım da nedir? 2 ve 3'tür dedim. Şimdi 5. soruma bakıyorum. Hemen 5. soru dedim, 6 geldi. Evet. X ile Y'yi şu şekilde tarif etmiş. Bu şeklin karşılığı neymiş? X bölü Y'ymiş. Diyor ki n pozitif tam sayısı için şu 120'ye n işleminin sonucu asal sayı olduğuna göre. Şimdi şöyle düşünelim. 120'yi ben asal çarpanlarına ayırdığımda şöyle 60, 30, 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Sonucun asal olması için, yani sonuçta bir 2 kalması için ben buraya ne veririm? 60 veririm. Sonuçta sadece 3 kalması için ne yaparım? Sadece 3 kalması için geri kalanını çarparım. 8 çarpı 5'ten 40 veririm n yerine. Sadece 5 kalması için de 5'e ayırır, diğerlerini çarparım, 24 veririm. Yani ne? 60 olabilir, 40 olabilir, 24 olabilir. Şimdi ben bunların yerine yazdığımda bu sayıları 60 yazdığımda buranın sonucu ne olacak? 60 bölü 31. 40 yazdığımda 40 bölü 31. 24 yazdığımda da 24 bölü 31 olur. Toplamları da ne oldu? 124 bölü 31 oldu. Toplamı alabileceği değerler toplamı ne oldu? 124'ü 31'e böldüğümde cevabım 4 olarak bulunmuş oldu. Hemen diğer bir sorumla devam ediyorum. Evet, bu ciddi güzel bir soru. Diyor ki matematikte Goldbach sayısı olarak bilinen asal sayılarla ilgili bir özellik vermiş sana. Ne demiş? 2'den büyük her çift sayı iki asal sayının toplamı olarak yazılabilir. Altta da örneğini vermiş. Diyor ki 4'ü mesela 2 ile 2'nin toplamı olarak yazabilirsin. 6'yı 3 ile 3'ün toplamı olarak yazabilirsin. Yani her çift sayıyı iki asal sayının toplamı olarak yazabilirsin diyor.
Ali de ne yapıyor Ali? Ali ne yapıyorsun? Sadece 3 farklı asal sayı kullanarak sadece 3 farklı asal sayı kullanacağım. 6 farklı çift sayı yazacağım Goldbach sanısıyla. Buna göre Ali'nin kullandığı asal sayıların toplamı en az kaçtır? Şimdi asal sayıların toplamının en az olması için ya 2, 3 ve 5 ile yapabilir. 3 tane farklı asal kullanmış. 3, 5, 7 ile yapabilir. 5, 7, 11 ile 6 farklı asal, 6 farklı çift sayı elde etmesi lazım. Şimdi bakalım buradan 6 farklı çift sayı gelir mi? Bir kere 2, 2'den, 3, 3'ten, 5, 5'ten çift sayı gelir toplarsan. Tamam. Ama 2'yi dahil ettiğim anda 2 ile 3'ü 2 çift sayı ya, karşılarına tek sayı geldiğinde işin içine 2'yi kattığımda hep tek sayı olacaktır. 2'yi eledim. 3 ile 5 olur. Başka da bir şey elde edebilir miyim çift sayı olarak? Burada yani 4 tane sayı elde ettim. Bu üçlü değilmiş demek ki. Şuraya bakıyorum. Yine bunların kendileriyle oluşturduğu çiftler çift sayı oluşturacaktır. 3, 3, 6, 5, 5, 10 çift sayı oluşturdu. 3 tane buradan geldi. Devam edeyim. 3, 5 daha 8 oldu. 3, 7 daha 10 oldu ama 6 farklı asal sayı. Onu şurada elde etmiştim 5 ile 5'ten. Geriye bir de 5 ile 7 kaldı. Onu da birleştirirsem toplamda 6 tane değil 5 tane elde edilmiş oldu. Bundan da ümidi kestim. Evet, ümidim 5, 7, 11'de. Hemen bakalım, bir kere yine 5, 5, 7, 7, 11, 11 olur. Tamam. Başka ne gelir? 5 ile 7, 12. Tamam. 5 ile 11, 16. Tamam. 7 ile 11, 18. Tamam. Bak 6 tane farklı asal çift elde edildi. Demek ki şu 3 asal sayı benim işimi görüyor. Bu asal sayıların toplamı en az kaçtır diyor. O zaman topladım. 12, 11 daha 23'tür diyorum. Peki bir diğer sorumla devam ediyorum. Gelsin bakalım o sorumda. Ne demiş? Ardışık 3 doğal sayının karelerinin toplamı asal ise bu toplama karesel asal sayı denir. Ardışık 3 doğal sayı olması gerekiyormuş. Bak karelerin toplamı da asal olacaksa bu sayıya karesel asal diyor. Mesela bir tane de örnek göstermiş. En küçük asal karesel sayı kaçtır diyor. Şimdi ardışık 3 doğal sayı ve en küçük olacak. O zaman ben sıfırla başlayayım, şartımı sağlıyor mu bir kontrol edeyim. 0'ın karesi, 1'in karesi, 2'nin karesi dersem buradan 1 artı 4'ten evet bak sonuç da asal. O zaman oldu. Cevabım da nedir diyorum? 5'tir diyorum. Peki Bir sorum daha var. Bakalım başka. Evet. Son iki sorudayız. A sayma sayısı olmak üzere şöyle bir şey tanımlayacaksın. A'nın üzerine şöyle dik işareti. Biçiminde gösterilen sembol ile A sayısının birbirinden farklı asal bölenleri toplamı. Asal bölenleri toplamını gösteriyormuş. Mesela 10 üzerine dik işareti koyunca 10'un asal bölenlerini 2 ile 5 topla 7. Evet, 495 ifadesini soruyor. 495'i ben asal çarpanlarına ayırırsam ne olacaktır? Önce 3'e bölünür. 1 kere 19'da 3, 5, 6 kere 15'te şöyle 165 geldi. Yine 3'e bölünür 55, 5'e bölünür 11, 11'e bölünür 1. Artık farklı asal çarpanları neler? 3 var, 5 var ve 11 var. Topladığımda ne olacaktır? 16, 19 olmuş oldu. Peki hemen son sorumla devam ediyorum. Bal üretimi yapan bir şirket, petek şeklinde yaptırdıkları şirket kasasının şifresini şekilde siyah çerçeveyle sınırlandırılmış bölgeyi kullanarak belirlemektedir. Tamam. Şifre ayda bir değiştirilmekte olup şifre belirlenirken aşağıdaki kurallara uyulması gerekmektedir. Neymiş o kurallar? Siyah çerçeve ile sınırlandırılmış bölgedeki herhangi bir hücreden başlanır. Tamam. Komşu olmayan hücreye gidilemez. Örneğin ben 1'deysem 2'ye gidebilirim. Yani 3'e atlayamam, 4'e atlayamam. Tamam. Çıkılan hücreye de tekrar giriş yapılamaz. Mesela ben 1'e gittim, 2'ye gittim, 3'e gittim. Tekrar 2'ye gideyim diyemiyorum. Tamam. 2 ile başlayan 4 basamaklı bir şifre. 4 basamaklı herhangi bir şifreden en çok kaç fazla olabilir? Şimdi en çok kaç fazla olabilir dediğine göre aradaki mesafeyi açmam lazım. Yani 2 ile başlayabilen en büyük şifreyi yazmam lazım. O zaman 2'den başladım. En büyük şifreyi yazacaksam neyle devam ederim? 5 ile, sonra 4'e giderim, sonra da 3'e giderim. Yani ne oldu? 2543 oldu. Diyor ki 4 basamaklı herhangi bir şifreden en çok kaç fazla olabilir? O zaman aradaki farkın artması için 4 basamaklı en küçük şifreyi yazmam lazım. 1, 2, 3, 4'ü yazarım. O zaman ben bunları çıkardığımda da 1309 olmuş oldu. Cevabım Adana. Evet, 8. günü de böylelikle kapatmış olduk. 9. günde de yine karma soru çözeceğim. Güzel güzel sorular seçeceğim. 10. günde de artık yeni konumuzla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.